Bizim yeni kasa istiyor. Adı neymiş bakalım. Edgar geldi. A- alırken aşırı söktüren, yani oyunu böyle kızartan, toz makinesinde kızartan. Mesela benim gizemlilerim full değilken yüzde yedi yazdı gibi gibi çok fazla bug'ı var. Sendeden düşürsem mi? Yok, senden yukarıda kalacak. Çok kişi var la bizde. Davet et. Şimdi bu almış mıdır? <laughs> O da almış. Ne haber kanka? Oynayak mı iki maç? <laughs> Tamam. Arkadaşlar size bir şey yirmi bastık numarası yapayım mı? Onun için nani almam lazım. Bir tek nani ile oluyor. Ulan bir bak. Saçma ama garip bir bak. <laughs> Girelim. Nani'mizle. Orada bir tane şey var. Yanına gideyim. Zaten beni öldürür. Öldür. Öldür kanka. Öldür. Tamam. Bir, bir tartın kapıymış. Güzel mi kanka? <laughs> Dön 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 dön. Kupa kassam tabii bunu hayvan gibi. <laughs> Şimdilik kasmıyorum. Şimdi buna bakalım. Ben o yükleri alayım. Brand birinci olacağım. Daha demin salmıştım. E bunların canını <laughs> almadı bana. Bak. Herkes. Herkes Edgar alıyor. Niye? Nani alıyor? Herkes başka karakter. Edgar alıyor. Herkes Edgar. En azından ultisini göreceğim. Ulti de kısaymış he. Sadece duvar arkası atlamak için yani. Aha sonunda birin onu al, bu savaşçıyı almamış. O can çalma olayı harika. Ben o dört yüklüyü alırım. Zaten kardeşim o yıldız gücü hasar veren. Evet çok kişi bunu karıştırıyor. Çünkü dönüyor ya, her hasar verir diye düşünüyor herkes. Ben bir kupa kasmalık oynayayım. Zaten bugün mega kutu açarız. Bakalım. Bugün açarız muhtemelen. Yani açamayız da. Daha çok var. elli olurum, elli bir olurum, açarım ben o mega kutu. Şimdi ama yani az kaldı diyebilirim. üç dakika oldu. dört dakika olur bu maç. Harbiden Naruto doğru söylüyormuş. Ben de niye nasıl girebiliyorum diye düşünüyordum.
Ya var ya, benim tabletimle yine bir şeyler mi açtın sen? Arkadaşlar kupa kasamıyorsunuz. <laughs> Edgar'ın öyle bir sorunu var. Şu an şeyi çok merak ettim ya. Almayan bir YouTuber falan bulursam bakacağım. Edgar almadığımızda en aşağıda bunu bu savaşta daha alınmadı ya da dükkanda beleş satılıyor diye yazı var mıydı? Var mıydı? Çok merak ettim. Ve deneme mağarasında deneyek konu videomuzun sonuna gelek. Harika güzel bir karakter. Emojilerini çok sevdim. Çok kara yapmışlar ama olsun. Can çalması harika. Ben onun yanında böyle atlayacağım. Baksana çok çok güzel. Uy. Vur vur. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Bay bay. <laughs> Çok güzel bir şey. Uy. Ha ben bunu da deneyecektim evet. Yıldız gücüm yok ama bir şey olmaz bence. Bu yıldızın altı aşırı baklı bir yer. Burada şey uzanmıyor le. Islandırdığını bilmiyordum ulti. He, ulti ıslandırıyormuş. Ben ulti sadece zıplatıyor mu diyordum. E çok güzel kaçarsın. Bir duvarın arkasından böyle hızlı hızlı topuk. Güzelmiş. Sevdim. Dur bir şey diyeceğim. Oha Daryl gibi. Ben böyle çılda bak böyle. İki saat beklersin. Sonra adama dalırsın. Adam bakacaksın seni öldürecek. Ultiye bas kaç. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like, alıp like atmayı unutmayın. Bay bay.